SOCAR Türkiye olarak sürdürülebilir bir dünya için bugünün sorumluluğuyla aydınlık yarınlara odaklanıyoruz. Güvenli ve kapsayıcı iş yeri anlayışımızla iş sağlığı ve güvenliği, toplumsal cinsiyet eşitliği ve çalışan gelişimi için büyük adımlar atıyor, devamlılık ve gelecek odaklı iş stratejimizle Ar-Ge ve inovasyon, sorumlu tedarik zinciri, varlık yönetimi ve dijital dönüşüm için çalışıyor, iklim ve çevre odaklı operasyonlarımızla ve verimli enerji yönetimiyle iklim değişikliği konusunda önemli aksiyonlar alıyoruz. Çünkü bizim sorumluluğumuz sadece kendimiz için değil, tüm dünya için. Sürdürülebilir değer yaratma yolculuğumuzda gerçekleştirdiğimiz faaliyetlerin sosyal, çevresel ve ekonomik etkilerini de ele aldığımız SOCAR Türkiye Sürdürülebilirlik Raporumuz yayında. Bugünün sorumluluğuyla aydınlık yarınlara. SOCAR, birlikteyiz, güçlüyüz.